7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 44 Cevapları. FCM yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi FCM Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 44. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı kaç kere ve hangi yıllarda umre yapmıştır? Bu konuda bir araştırma yapınız. Cevap: 4 kez umre yaptı ve veda haccı ile yaptığı umre hariç bunların tamamı Zilkade ayındaydı. Zilkade ayında yaptığı Hudeybiye umresi, sonraki sene yine Zilkade ayında yaptığı kaza umresi, Huneyn ganimetlerini taksim ettiği zamana tekabül eden Hicretin 8. senesi, Zilkade ayında yaptığı Cirane umresi ve veda haccı ile yaptığı umre. Adak kurbanı ne demektir? Cevap: Allahu Teala tizim için mübah bir fiilin yapılmasını kendisine vacip kılmaktır. Bir diğer ismi nezir kurbandır. 7. Sınıf FCM Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 44 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.